Merhaba arkadaşlar. Köklü ifadeler soru çözüm ikinci video. Birinci sorumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada bileceğimiz ifade neydi? Eğer derecesi çiftse karekök olduğu için ne olacak? Mutlak değer içinde çıkacak arkadaşlar. Kök üç eksi kök beş mutlak değer eksi. Şimdi burada kuvvet tek olduğu için, derece tek olduğu için ne olacak? Bu olduğu gibi çıkacak. Kök üç eksi kök beş arkadaşlar. Bundan sonra eksi ikiyi dağıtabiliriz. Eksi iki kök üç. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Artı iki kök beş arkadaşlar. Şimdi burada mutlak değer için negatif mi pozitif mi ona bakacağız arkadaşlar. Kök üç kök beşten küçük olduğu için içerisi daima ne olacak? Sıfırdan küçük, yani eksi gelecek. Eksi ile çarpıp çıkaracağız bu yüzden. Eksi kök üç. Eksi ile eksinin çarpımı artı kök beş. Burada ise eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar. Arada işlemden gelen eksilik bu. Eksi çarpı kök üç, eksi kök üç. Eksi çarpı eksiden artı kök beş. Buradan eksi iki kök üç artı iki kök beş arkadaşlar. Kök beş kök beş daha iki kök beş, iki kök beş de burada dört kök beş arkadaşlar. Eksi kök üç, eksi kök üç, eksi iki kök üç, eksi iki kök üç de burada eksi dört kök üç arkadaşlar. Bunu da dört parantezine alırsak dört parantezinde kök beş eksi kök üç yani Adana gelecek. İkinci sorumuz arkadaşlar, işlemi sıfıra eşitlemiş x kaçtır diyor. Olay basit. Buradaki eksili ifadeyi diğer tarafa atacağız. Diğer tarafa alırsak ne olacak? sıfır nokta ikiyi de iki bölü on şeklinde yazıyorum arkadaşlar. iki bölü onun x artı beş bölü ikinci kuvveti diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer tarafa attım. Eksilik artı olacak. yüz yirmi beş beşin küpüdür arkadaşlar. Üstünü üstüne alırken çarpıyoruz. beş üzeri üç x eksi üç çarpı yediden yirmi bir gelecek. Şimdi bu iki nereden geliyor? Kökten dolayı geliyor arkadaşlar. Kökün derecesi iki olduğu için bölü iki gelecek. Şimdi iki bölü on bir bölü beştir arkadaşlar. Payda beş üzeri bir. Ben bu beşi tutup paya getirirsem üstüne eksiyle çarpacağım. Yani beş üzeri eksi birin x artı beş bölü ikinci kuvveti eşittir beş üzeri üç x eksi yirmi bir bölü ikinci kuvveti. Eksiyi dağıttığım zaman tabanlar eşit olacak. Üstler birbirine eşit olmak zorunda. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi x eksi beş bölü iki eşittir üç x eksi yirmi bir bölü iki arkadaşlar. Paydalar eşitse paylar da eşit olmak zorunda. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler öbür tarafa. Eksi x'i diğer tarafa alırsak artı x diye gelecek. üç x de burada dört x olacak. Eksi yirmi biri diğer tarafa aldığım zaman artı yirmi bir, eksi beş de burada artı on altı olacak. X buradan dört gelecek. Cevap Edirne arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar, işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arada toplama var. Sonsuza gidiyor şu ifade. Diğer ifade de sonsuza gidiyor. Eğer arada toplama varsa arkadaşlar çok basit. Yapacağınız çarpanlarını ayırmak ardışık olarak iki çarpı üçtür bu. Toplama olduğu zaman sonucu üç gelir bunun. Eğer çıkarma olsaydı cevap iki idi arkadaşlar. on ikinin çarpanları dört ile üç toplama olduğu için büyük olanı alıyorum. dört, üç, dört daha yedi. Çıkarma olsaydı küçük olanı alacaktık arkadaşlar. Cevap Bolu. Dördüncü soru işleminin sonucu kaçtır diyor. Yapacağımız olay çok basit. Kesirli ifadeye çevirmek. yirmi yedi bölü yüz arkadaşlar. yirmi yedi bölü yüz. Karekök. Bunları ayrı ayrı alabiliyoruz. Artı üç bölü yüz arkadaşlar. Kök içine alıyorum. Aynı şekilde on iki bölü yüz. Kök içine aldım. Şurası da üç bölü yüz arkadaşlar. Arada işaret eksi. Şimdi yirmi yedi nedir? dokuz çarpı üç arkadaşlar. dokuz çarpı üç olduğu için dokuz dışarı üç diye çıkar. üç kök üç bölü kök yüz de ne gelecek? onun karesi olduğu için on diye dışarı çıkacak. Artı diğer tarafta kök üç bölü yüz dışarı on diye gelecek. Bölü kök on iki bölü kök yüz. on ikide baktığım zaman nedir arkadaşlar? dört çarpı üçtür. dört dışarı iki diye gelir. iki kök üç bölü on eksi kök üç bölü on arkadaşlar. Şimdi üst tarafta toplam var. üç kök üç, bir kök üç daha dört tane kök üç. Yani şöyle üç elma, bir elma daha dört elma, aynı muhabbet. O zaman dört tane elma, yani dört tane kök üç bölü on yapıyor yukarısı. Alt taraf iki elmadan bir elma çıkardım, bir elma kalacak. Yani şu paydanın eşiti kök üç bölü on. Bunu ne yapıyoruz? Ters çevirip çarpıyoruz arkadaşlar. Onlar nanay, kök üçler gitti. Cevap Denizli gelecek. Beşinci soru basit bir soru arkadaşlar. Kök yirmi dört. yirmi dört nedir? altı çarpı dört arkadaşlar. iki yüz kırk üç nedir? seksen bir çarpı üç. yirmi beş çarpı üç. yirmi yedi de dokuz çarpı üçtür. E burada paydayı ne yapacağız? Kökten kurtaracağız. Eşleniyle çarpıyorum. Kök altı ile payı da çarpıyorum arkadaşlar. Kök altı çarpı kök altı altı yapar. altı ile on ikiyi sadeleştirirsem iki kök altı. Şimdi şurayı düzenleyelim. dört dışarı iki diye çıkar. iki kök altı artı seksen bir dışarı dokuz diye çıkar. üç içeride kalır. dokuz kök üç eksi yirmi beş dışarı beş diye çıkar. üç içeride kalır. beş kök üç.
Artı dokuz dışarı üç diye çıkar. üç kök üç. Eksi en son burada iki bölü pardon iki kök altı kalmıştı. Eksi iki kök altı artı iki kök altı gitti. dokuz kök üç. üç kök üç daha on iki kök üç. Eksi beş kök üç. yedi kök üç yapacaktır arkadaşlar. Altıncı soru arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Basit bir soru. Hemen eşleniyle çarpıyorum. iki eksi kök beş. Şimdi beşi de kök beşi de eşleniyle çarpıyorum. Kök beş burada zaten sayı var. Kök beş çarpı kök beş payda beş olacak. Pay beş kök beş olacak. Şunu yazayım. iki eksi kök beş bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi. ikinin karesi dört eksi kök beşin karesi de beş yapar arkadaşlar. Eksi beş kök beş bölü ne olacak? Kök beş çarpı kök beşten beş gelecek. Eksi bir bölü iki arkadaşlar. Şimdi beşler burada sadeleşir. Burada dört eksi beşten eksi bir gelir arkadaşlar. Yukarıyı ne yapacağım? Eksi ile çarpacağım. Eksi ile çarparsam eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı kök beş. Bu da işaret eksi kök beş. Eksi bir bölü iki arkadaşlar. Şurada artı kök beş eksi kök beş gitti. Burada eksi iki ile eksi bir bölü iki kaldı. Paydaları eşitleyelim. iki kere iki dört. Eksi dört eksi bir daha eksi beş bölü iki yapacak arkadaşlar. Cevap Edirne. İşleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Basit bir soru. Yalnız bir sıkıntımız var burada. Kökün derecelerinin eşit olması lazım. Çarpma ve bölme yapabilmemiz için. Buranınki iki arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Bunları iki, üç, dört. Kaçta o kekini alırsak on ikide eşitleyebiliriz. Şimdi iki üzeri bir olduğu için altı ile çarptığım için iki üzeri altı iç tarafı da çarpıyorum. dört ile çarpacağım. üç üzeri bir çarpı dörtten dört. altıyı da ne yapacağım arkadaşlar? Burada üç ile çarptığım için altının birinci kuvveti olduğu için üç ile çarpıyorum. altının kübü arkadaşlar. Şimdi kök içerisinde on ikinci dereceden iki üzeri altı çarpı üç üzeri dört bölü. Burada altı iki çarpı üçtür arkadaşlar. Üslü ifadelerden hatırlıyoruz. iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç. Tabanlar eşitse üsler çıkarılıyordu bölmede. altıdan üç çıktı. iki üzeri üç. dörtten üç çıktı. üç üzeri bir arkadaşlar. Kök içinde kökün derecesi on iki. ikinin kübü sekizdir. sekiz kere üç yirmi dört. on ikinci dereceden kök yirmi dört cevap Edirne arkadaşlar.
Sekizinci soru arkadaşlar. Basit bir soru. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Eğer köklü bir ifade varsa, bunun içinde bir kök daha varsa ve içerideki kökün başında iki varsa olay çok basit arkadaşlar. İçerideki altıyı çarpanlarına ayırıyorum. altı çarpı bir. Topladığımda yedi yapması lazım. altı bir daha yedi, tamam. Şimdi aynı şey burada da geçerli. altı çarpı bir, altı bir daha yedi. Burası da tamam. O zaman beş bölü kök altı artı kök bir arkadaşlar. Kök bir dışarı bir diye çıkar. Artı kök altı artı kök bir. Kök bir de yine bir diye çıkar. Şimdi buranın eşleneği kök altı eksi bir. beş ile çarparsam beş çarpı kök altı eksi bir bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi kök altının karesi altı eksi birin karesi bir arkadaşlar. Artı kök altı artı kök bir ne demiştik? birdir. Şimdi altıdan bir çıkarsa arkadaşlar beş kalacak. Yani beşler sadeleşecek. Eşittir. Kök altı eksi bir artı kök altı artı bir arkadaşlar. Artı bir eksi bir gitti. Kök altı kök altı daha iki kök altı arkadaşlar. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Basit bir soru. Kök var. Kökün içinde yine kök var ama başında iki yok arkadaşlar. iki yoksa siz türeteceksiniz. Nasıl yapacağız? O zaman köklü ifadenin içini iki ile çarpacağız. Bir de ikiye böleceğiz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik olmayacak. Şimdi iki ile çarpıp iki ile böleceğiz dedik. iki kere altı on iki eksi iki kök otuz beş arkadaşlar. Tabi buradaki kökün içinde komple. Şimdi eksi aynı şekilde diğerine aynısını yapacağız. iki ile çarpıp ikiye böleceğiz. iki ile çarparsak on iki artı iki kök otuz beş arkadaşlar bölü iki. Şimdi on iki dedik. otuz beşi çarpanlarına ayıralım. Çarpanlarını ayırırsak yediye beş gelecek. yedi beş daha on ikiyi veriyor. O zaman üst taraf kök yedi artı değil pardon. Eğer arada eksi varsa büyükten küçüğü çıkaracaksınız. Yani kök yedi eksi kök beş bölü iki kök iki arkadaşlar. Eksi aynı şekilde buranın çarpanları da yediye beş. Arada iki işaret artı olduğu için kök yedi artı kök beş olacak arkadaşlar. Bölü kök iki arkadaşlar. Paydalar eşit. Üst tarafları aynı payda üzerinde yazabilirim. Şimdi o zaman yazalım. Hemen ne yapacağız? Kök yedi Eksi kök beş. Bakın şuradaki eksiği dağıtmak zorundasınız arkadaşlar. Çarpıyorum. Eksi kök yedi. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi kök beş bölü kök iki arkadaşlar. Şimdi eksi kök yedi artı kök yedi gitti. Eksi kök beş, eksi kök beş daha eksi iki kök beş bölü kök iki arkadaşlar. Bunu da kök iki ile çarparsanız eşleneğiyle çarpalım hemen. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki yapacaktır burası. İkiler sadeleşir. Kök beş çarpı kök iki kök on, işaret eksi olduğu için eksi kök on. Evet, A kaçtır diyor. İşlem vermiş. İşlem biraz tuhaf gözüküyor arkadaşlar. Ama biraz uyanık olursanız çok rahat çözersiniz. Şimdi şurada iki üzeri iki eksi a'yı ben tutup paya getirirsem ne olacak? Üssü eksiyle çarpacağım. Üssü eksiyle çarparsam beş çarpı iki üzeri eksi iki eksi çarpı eksi a'dan artı a gelecek arkadaşlar. Bunun küp kuvveti eksi iki üzeri a eksi iki arkadaşlar. Eşittir ikinin karesi. Şimdi bakalım ne yapacağız burada? Burada beş tane elma var arkadaş. Bir tane elmayı çıkarıyorsun. Kaç kalıyor? dört tane elma. dört çarpı iki üzeri a eksi iki arkadaşlar. Bu da üçüncü dereceden kök eşittir ikinin karesi. Burada dikkat edersek dört nedir? dört ikinin karesi arkadaşlar. Tabanlar eşitse çarpımda üsler toplanır. Artı iki. Artı iki ile a eksi ikiyi toplarsanız ne olacak? iki üzeri a olacak arkadaşlar. Küp kuvvet eşittir ikinin karesi. E şimdi dereceyi ben nasıl yazabiliyordum? Üs olarak iki üzeri a bölü üç eşittir iki üzeri iki. Tabanlar eşitse arkadaşlar üsler de eşittir. Yani a bölü üç eşittir. Ne olacak? ikiye. Hemen şurada yazalım. A bölü üç eşittir iki ise a eşittir altı gelecek arkadaşlar. Cevap Denizli. on birinci soru basit bir soru arkadaşlar. A kaçtır diyor. Şimdi öncelikle sıfır virgül altı devirliği düzgün bir sayıya çevirelim. altı bölü virgülden sonra bir devirli sayı olduğu için altı bölü dokuz sadeleştirirsem iki, üç. Şimdi paylar birbirine eşitse paydalar da eşit olmak zorunda. Yani şu ifade üçe eşittir arkadaşlar. O zaman kök a eksi bir bölü. Şimdi arkadaşlar burası sonsuza doğru gidiyor. Sonsuza doğru gittiği için bir eksik bir fazla fark etmiyor. Sonsuzdan bir şeyler çıkarırsanız yine sonsuz. Sonsuza bir şeyler eklerseniz yine sonsuzdur.
E bu sonsuza gittiği zaman üçe eşitse aynı şekilde bir şeyler çıkardık. Yine sonsuza gidiyor. Yine üç gelecektir arkadaşlar. Eşittir ne demiştik? üç demiştik. Eksi bir bölü üçü diğer tarafa atarsak kök A eşittir üç artı bir bölü üç arkadaşlar. Buradan ne gelecek? üç kere üç dokuz, bir daha on bölü üç gelecek arkadaşlar kök A. Her tarafın karesini alırsam A eşittir yüz bölü dokuz gelecek arkadaşlar. yüz bölü dokuz gelecek. Kolay bir soru arkadaşlar. A eleman R, yani A bir reel sayı olmak üzere x kaçtır diyor. Olay çok basit. Şunları üslü ifadeye çevireceksiniz. A üzeri yedi bölü x eksi üç arkadaşlar eşittir A üzeri üç bölü x eksi yedi arkadaşlar. yedi bölü x eksi üç eşittir. Ne olacak? üç bölü x eksi yedi arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak yedi çarpı x yedi x eksi kırk dokuz eşittir. üç ile x eksi üçü çarpıyorum. üç x eksi dokuz arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. üç x'i buraya alalım. yedi x eksi üç x'ten dört x gelecek. Eksi kırk dokuzu bu tarafa alalım. Artı kırk dokuz eksi kırk dokuz pardon artı kırk dokuz eksi dokuz kırk gelecek. Ve buradan da x on gelecek arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, A B C sayıları arasındaki doğru sıralamayı istiyor. Şimdi burada kökün derecelerinin aynı olması lazım. Bu karekök, küp kök dördüncü dereceden. iki, üç, dördün o kökü on iki geleceği için kökün derecelerini on ikide eşitleyeceğim arkadaşlar. ikiyi altı ile çarpmam lazım. O zaman x üzeri bir çarpı altıdan x üzeri altı. Şimdi şuradan kökün dereceleri aynı. X'e bakacağım. Kaçla çarpacağım? dört ile x üzeri sekiz arkadaşlar. Kökün derecesi yine on iki. Aynı şekilde burada üç ile çarpacağım. X üzeri üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki olacak arkadaşlar. Eğer x birden büyük bir sayı olsaydı, yani bileşik kesir olsaydı burada üssü büyük olan büyüktür diyecektik. Ama x kes, basit kesir olduğu için, yani bir bölü iki gibi düşünebiliriz aslında burada. Olduğu için üssü büyük olan küçüktür. Yani C küçük, B küçük, A olması gerekiyor arkadaşlar. Nerede var bu? C küçük, B küçük, A Denizli arkadaşlar. on dördüncü soru arkadaşlar. üç üzeri x artı üç ifadesinin A türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şunu alalım, bir düzenleyelim. üç üzeri üç parantezine üssü x artı birdir arkadaşlar. Ya da üç üzeri x artı birin ne olacak? Kübü şeklinde olacak. Ben üç üzeri x artı biri bulursam olay bitecek a türünden. E onu bulmak çok kolay. Her tarafın küp kökünü alalım. Her iki tarafın küpünü alırsak a küp eşittir. E buradan ne olacak? Kök gidecek. üç üzeri x artı bir arkadaşlar. Şimdi ben üç üzeri x artı biri buldum. üç üzeri x artı bir gördüğüm yere a küp yazacağım. A küpün kübü diyeceğim arkadaşlar. Ve bu da ne olacak? A üzeri dokuz olacak arkadaşlar. Cevap Edirne. on beşinci soru arkadaşlar, ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Sonsuza giden ifadelerde arkadaşlar dikkat. Sonsuza giden ifadeye ben x diyorum. Şimdi burada dördüncü dereceden kök sekiz, içeride karekök iki var. Bu şekilde ikili ikili sonsuza kadar gidiyor bu. Sonsuza kadar gittiği için bir şeyler eksiltsek veya artırsak fark etmez. O zaman şu kısımdan sonrasına da ben ne diyorum? X diyorum arkadaşlar. O zaman dördüncü dereceden kök sekiz karekök iki, e bunun sonucu da x gelmiş, çarpı x eşittir x'e arkadaşlar. Şimdi burada yapacağınız olay çok basit. Önce bir en dıştaki kökten kurtarmam lazım. En dıştan kurtarmak için her tarafın dördüncü dereceden kuvvetini alırsam ne olacak? dörtler gidecek. sekiz çarpı karekök iki x eşittir x üzeri dört gelecek arkadaşlar. Şimdi buradan karekökten de kurtarmak için her tarafın karesini alıyorum. Her tarafın karesini alırsam bir kere sekizin karesi çarpı kökler gidecek. iki çarpı x eşittir. Şimdi dört kere iki sekiz, x üzeri sekiz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? ikinin kübüdür sekiz. ikinin kübünün karesi, yani iki üzeri üçün karesi. Bu da ne yapacaktır? Pardon, karesi iki üzeri altı yapacaktır. iki üzeri altı çarpı iki üzeri bir eşittir. Her tarafı x'e bölersek ya da x'i diğer tarafa atarsak bölü olarak gelecek arkadaşlar. X üzeri sekiz eksi birden yedi gelecek. Burası iki üzeri altı çarpı iki üzeri bir üste yazıyorum. iki üzeri yedi olacak. Eşittir x üzeri yedi arkadaşlar. Şimdi üstler eşitse kesinlikle x ne olacak? iki olacak. X eşittir iki. Üstlerin tek olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Çift olsaydı bir artılısına bir de eksilisine eşit olacaktı. Cevap Ceyhan.